Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde harita çeşitlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Harita çeşitleri kendi içerisinde aslında temelden ikiye ayrılmakta. Kullanım amaçlarına göre haritalar ve ölçeklerine göre haritalar olarak. Kullanım amaçlarına göre haritalarda arkadaşlar kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Genel haritalar ve tematik yani özel haritalar olarak. Ölçeklerine göre haritalar ise kendi içerisinde üçe ayrılmakta. Bunlar büyük ölçekli, orta ölçekli ve küçük ölçekli haritalar olmak üzere ayrılmıştır diyebiliriz. Şimdi biz burada kullanım amaçlarına göre haritaları inceleyelim arkadaşlar ilk başta. Biliyorsunuz kendi içerisinde ikiye ayrılmaktaydı. Genel haritalar ve özel yani tematik haritalar olarak ayırmıştık. Şu anda genel haritalara değinelim arkadaşlar. Genel haritalar normalde, normal şartlarda arkadaşlar bak çoğu zaman birçok kişinin değerlendirebileceği, birçok kişinin yorum yapabileceği, genel halkın kullanabileceği haritalar olarak da kalıp aklımızda bu şekilde bir not, bir köy, aklımızın bir köşesinde bu notu bu şekilde tutabiliriz. Yani baktığımız zaman arkadaşlar idari ve siyasi haritalar. Hem Türkiye hem işte sallıyorum, örnek veriyorum sadece. Türkiye'nin idari haritası arkadaşlar, örneğin iller haritası. Daha sonra baktığımız zaman dünya siyasi haritası. Çoğu insan baktığı zaman bunu rahat bir şekilde yorumlayabilir arkadaşlar. Aynı şekilde beşeri ve ekonomik harita, haritalarda arkadaşlar yorumlanabilmekte. Aynı zamanda birçok kişi fiziki haritalara bakıp da bazı yorumlar yapabilmektedirler arkadaşlar. Genel olarak tüm halkın kullanımına açık olan ve genellikle tüm halkın kolay bir şekilde yorumlayıp işlemlendirebildiği ve bazı bilgiler çıkarabildiği haritalar arkadaşlar genel haritalar olarak karşımıza çıkar. Genel haritalar, fiziki haritalar, idari ve siyasi haritalar ile beşeri ve ekonomik haritalar olarak örneklendirilebilir. Dağlar, ovalar, platolar, akarsular ve göller arkadaşlar fiziki haritalarda görülen unsurlardır. Yani aynı zamanda yerin e, yükseltisi, daha doğrusu yükseltilerin dağılışı, bunlar da fiziki haritalarda rahat bir şekilde herkesin değerlendirip kullanabileceği bilgileri sunar. Bu yüzden fiziki haritalar genel haritalara örnek olabilir. İdari ve siyasi haritalara baktığımız zaman kıtalar, ülkeler veya ülke içerisindeki bölge, bölüm, il, köy, kasaba ve bölge sınırlarının gösterildiği haritalardır ki bunlardan da arkadaşlar genel olarak herkes istifade edip faydalanabilir. Beşeri ve ekonomik haritalara baktığımız zaman ise nüfus, göç, yerleşme, hayvancılık, tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm gibi beşeri ve ekonomik faaliyetlerin dağılımının gösterildiği haritadır. Bu yüzden arkadaşlar yine insanlar rahat bir şekilde buralardan faydalanabilirler diyoruz. Peki hocam genel harita bu da tematik harita, özel harita nedir? Arkadaşlar Tematik yani adı üstünde özel haritalar bazı özel işaretler ve bazı özel meslek dallarına göre hazırlanmış olan haritalar içerir. Maden, jeoloji, bitki, toprak, iklim, meteoroloji veya askeri amaçlı haritalar gibi belirli konu için özel olarak tasarlanmış haritalardır. Mesleki haritalar olarak da isimlendirilebilir. O yüzden mesleki semboller, mesleki isimler, mesleki terimler bu haritalarda yoğun şekilde bulunur arkadaşlar. Bu haritaları herkes, yani konunun uzmanı olmayan kişiler bu haritalardan faydalanamaz. Herkes bu haritalardan faydalanamaz. Bu ilgili meslek branşında uzman olmuş kişilerin hazırla ilgilenebileceği, bu meslek anlamında kendisini yetiştirmiş olan kişilerin haritaları yorumlayıp bilgiler çıkarabileceği haritalar tematik yani özel haritalar olarak karşımıza çıkmaktadır diyorum arkadaşlar. Unutmayın. Evet, şimdi de ölçeklerine göre haritalar diyelim arkadaşlar. Ölçeklerine göre haritalar biraz önce de söylediğim gibi büyük ölçekli, küçük ölçekli ve orta ölçekli haritalar olmak üzere kendi içerisinde üç ayrılmıştı demiştik. Arkadaşlar peşin peşin şunları söylemek gerekir. Ölçek neydi bizim için? Arkadaşlar ölçek bizim için haritadaki küçültme unsuruydu. Unutmayınız arkadaşlar. Eğer bir haritada küçültme oranı çok fazlaysa ne, ne diyeceğiz yani? Diyeceğiz ki, sallıyorum tamam, tamamen örnek veriyorum yani. bir bölü iki buçuk milyon. Çok fazla küçültülmüş mü? Çok fazla küçültülmüş değil mi? Yani bir bölge düşünün, Ankara'yı düşünün ya da Kırşehir'i düşünün. Kırşehir'i düşündük varsayalım. Kırşehir'i düşündük arkadaşlar şimdi. Evet. Ne yaptık biz? Kırşehir'i bir milyon, bir, bir nokta iki milyon ölçekli bir haritadan harita çizdik. Evet, iki milyon kez küçültmüş olduk Kırşehir'i. Diğerinde de arkadaşlar iki yüz bin yaptık. Diğerinde de iki yüz bin kez küçülttük. Hangisi daha, hangisinde daha fazla küçültme oldu? bir bölü iki milyonda değil mi? O zaman bir bölü iki milyon küçük ölçekli harita olur arkadaşlar. iki yüz bin ise büyük ölçekli olur. Bakın burada payda, payda da ters orantı vardır. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Ne kadar çok küçülttüysek küçük ölçekli, ne kadar az küçülttüysek o zaman büyük ölçekli olarak karşımıza çıkacak diyorum arkadaşlar. Tabii ki burada bu büyük ölçek, orta ölçek ve küçük ölçeklerin mutlaka ve mutlaka özelliklerini bilmemiz lazım. Çoğu zaman da bu tür sorularla karşılaşacağız arkadaşlar. Önce büyük ölçekli haritalara bakalım. Büyük ölçekli haritalar genel olarak plan ve topografya haritaları olarak isimlendirilebilir. Ölçeği bir bölü yirmi bine kadar olan haritalardır. Yani derin çok fazla bir küçültme yoktur. Değil mi? Şehir imar planları, kadastro haritaları bu şekilde hazırlanır diyebiliriz. Arkadaşlar bir bölgeyi ne kadar çok küçültürseniz, yani ne kadar çok küçük ölçekli olursa, payda ne kadar çok büyük olursa o ayrıntı o kadar çok azalır. Hata o kadar çok artar arkadaşlar, unutmayın. Bu temel bilgidir.
Peki şimdi büyük ölçekli haritaların topografya haritaları olarak değerlendirildiğini söyleyebiliriz ve bunun özelliklerine beraber bir bakalım. Evet, ölçeği bir bölü yirmi bin ile bir bölü iki yüz bin arasında olan haritalardır. Topografik, jeolojik veya ve morfolojik haritalar genel olarak bu ölçekle hazırlanır. Büyük ölçekli haritalarda haritalar dar alanları göstermelerine karşın ayrıntı güçleri fazladır. Neden? Dar alan gösterilmiş ama arkadaşlar dar alan çok fazla küçültülmemiş. Dar alan çok fazla küçültülmediği için ne oluyor arkadaşlar burada? Tabii ki ayrıntı biraz daha fazla oluyor. Gösterdikleri düzlemde geniş yer kaplarlar. Küçültme oranı az oldukları için. Hemen altta da bununla ilgili bir metin var. Küçültme oranı yani payda değeri düşüktür. Hata ve bozulmalar daha azdır. Yer şekillerini gösteren haritalarda izopsler arası yükselti farkı daha azdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Orta ölçekli haritalara baktığımız zaman ölçeği bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bin arasında olan haritalardır. Bu haritalarda büyük akarsular, göller, çok yüksek dağlar ile belirgin yerleşim yerleri gösterilebilir diyoruz arkadaşlar. Ve sırada küçük ölçekli haritalarımız var sevgili gençler. Küçük ölçekli haritaların özelliklerine baktığımız zaman ölçeği bir bölü beş yüz binden daha küçük olan haritalardır. Küçük diyor ya, aslında paydanın daha büyük olmasından bahsediyor arkadaşlar. Unutmayın, paydanın büyük olması haritanın küçük olmasına, harita ölçeğinin küçük olmasına sebep olur. O yüzden burada küçük olan diye yazılmıştır arkadaşlar. Ters orantı var diyoruz, lütfen dikkat. Genel olarak duvar ve atlas haritaları gibi geniş alanları gösterebilmek için küçük ölçekten faydalanılır. Çünkü çok fazla küçültülür bu haritalar arkadaşlar. Fazla küçültüldüğü için haritaların ayrıntı, göster ayrıntı gösterme gücü düşüktür. Haritalar daha geniş alanları gösterirler. Geniş alanlar gösterildiği için, küçültme çok fazla olduğu için ne olur burada arkadaşlar? Tabii ki hata ve bozulma oranları da fazla olur. Büyük ölçeğe göre çizildikleri düzlemde daha az yer kaplarlar arkadaşlar. Küçültme oranı yani payda değeri büyüktür, fazladır. Yer şekillerini gösteren haritalarda izopsler arasındaki yükselti farkı otomatikman fazla olmak durumunda kalır diyoruz arkadaşlar. Burada özellikle lütfen dikkat edin. Büyük ölçekli ve küçük ölçekli haritaların özelliklerini mutlaka ve mutlaka bilmemiz gerekiyor diyorum arkadaşlar. Peki bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.